Hocam.
Merhabalar.
Ben gazeteci, yazar, araştırmacı Gezgin Nuri Özmut bu arada. Gezgin Nuri diyorlar İzmir halkı. Sizi tanıyabilir miyiz? Buyurun.
Ben Konak Şubesi Alevi Kültür Derneği'nden Mehri Dindar.
Evet hocam.
Kitaplarımız Demos Yayınları, Can Yayınları.
Şöyle.
İzmir'de bulunmayan kitaplarımız fuarlarımızda ve cem evimizde bulunmaktadır. Bütün yazarlarımızı bekliyoruz. Aman okurlarımızı bekliyoruz.
Evet, kendi yazarlarınız da var.
Var. Murtaza Çiçek bizim yazarımız.
Evet.
Kitabı gelecek bir gün sonra Demos Yayınlarında.
Evet, Konak'ta adresimiz nerede?
Gültepe Çoban Çeşme'nin üstünde. Kültür Merkezi.
Evet hocam.
Alevi Kültür Merkezi.
Siz kaç senedir fuarlara katılıyorsunuz?
35 senedir katılıyorum.
Katılıyorsunuz, tanıtıyorsunuz, anlatıyorsunuz.
Hı. Demos Yayınları, Cem Yayınları'nın kitaplarını tüm fuarlarda buradayım. Yani İzmir'de açılan tüm fuarlardayım.
Buradasınız.
Hı.
Bu sene de Kültür Park'ta kitap fuarımız açıldı. Yeni fuar alanında da açılıyor. Geçtiğimiz günlerde de sağanak bir yağmur yağdı. Maalesef standlarımızın araları kapalı olmadığı için çok üzüldüm.
Şimdi kitaplarımız ıslandı.
Islandı. Buradan belediyeye bir gönderme yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Kibarca, kendilerini kırmadan. Ben teşekkür ederim hocam size. Yeni başkanımızın adı neydi derneğimizin?
İlhan Topçu.
Ben de biraz önce beyefendiyle görüştüm. İsmini unuttum, yeni tanıştık. Ben de derneğinize gelip bizim kitapları da biraz önce size tanıttığım Atabey Türk Ocakları'nın Hüseyin Hakkı Kahveci Bey'in kitaplarını da tanıtacağım, anlatacağım. Sizin yazarlarınızla da bir söyleşi yapacağım. İnşallah nasip olur. Teşekkür ederim ben ilginize.
Çok memnun olurum. Ben de sizleri tanıdığım için çok memnun oldum.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere. Şöyle kitaplarımızı da alalım.